Ve günün sonuna geldik. Gece yarısına doğru yaklaşıyor saatler. Aracın üzerinde boya denemesi yaptık. Kupa şasi cıvatalarını söktük. İçine kiriş attık. Şu anda lifte zaten. Kirişleri attık esneme yapmasın diye. Torpidodaki gösterge ve benzer şeyleri söktüm. Düğmeler, müzik tertibatı ve header controller, işte torpido yuvası ve aşağıda header'ın davlumbazı, kümbeti kaldı. Onları sökeceğiz. Ondan sonra kupa çevirme aparatına bağlayıp aracı çevireceğiz ve altını yapacağız. Altı üstü tabii içi dışı neresi kaldıysa yapılacak. Şu anda ön camı da yerinden söktük. Ön camı da çıkarttık. İlerledik bayağı bugün. Bir gün için iyi bir çalışmaydı. Devamı yarın.